Peygamber aleyhissalatü vesselamın muhterem zevcesi Hazreti Hatice vefat etmiş. Onu koruyup kollayan amcası Ebu Talip vefat etmiş. Dolayısıyla Peygamber aleyhissalatü vesselamın kalbi mahzun ve bu sebepledir ki bu yıla hüzün yılı denilmiştir. Cenab-ı Allah onun kalbini teselli etmek adına onu miraca yükseltmiştir ve namazı ona hediye etmiştir. Ben bu hadiseden şöyle bir mana okuyorum. Ey insanlar! Kalbiniz mahzun olduğunda, dertlendiğinizde sizin yakaracağınız, kendisine sığınacağınız Allah'tır. Sizin dert ve tasalarınızı giderecek Allah'tır. Miracın aslında böylesi bir hikmeti var ve bu sebepledir ki namaz müminin miracıdır denilmiştir.